Işığın Ülkesi Meditasyonu. Yükselmiş üstadlarla birlikte cenneti yaratmak. Hazırsan şimdi birlikte zamanı durduruyoruz. Tüm dış dünyanın sesini geride bırak. Şu an senin zamanın. Senin kalbinin, senin hayal gücünün, senin yaratım gücünün alanı. Derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Omuzlarındaki yükü bu nefesle birlikte serbest bırak. Tekrar derin bir nefes al ve yavaşça bırakırken bedeninde herhangi bir yerde bir gerginlik kalmasın. Zihnindeki kalabalığı bırak. Bugünün yorgunluğunu, dünün izlerini, geleceğin belirsizliğini bırak. Sen sadece şu anda varsın ve bu anın içinde yepyeni bir gelecek yaratmaya hazırsın. Tekrar derin bir nefes al. Dikkatini kalp merkezine getir bu nefesle birlikte. Kalbinin tam ortasına. Kalbini hisset. Kalp alanını, kalbinin enerjisini, o saf enerjiyi. Şimdi orada bir ışık parlıyor. Altın renginde, saf, ışıl ışıl. Bu senin öz ışığın. İçinden niyet et. Kalbinin ışığını daha derinden hissetmek için. Yavaşça o ışığın büyüdüğünü, göğsünü sardığını, tüm bedenini sarıp sarmaladığını hayal et. Altın ışık şimdi omuzlarına, kollarına, ellerine ve tüm hücrelerine akıyor. İzin ver. Bu ışık senin özünden gelen yaratıcı güç. Bütün bedenini sarmasına, enerji alanını doldurmasına izin ver. Şimdi gözlerini hala kapalı tutarken hayalinde kendini geniş bir çemberin ortasında oturuyor gibi düşün.
Ve etrafında senin çağırmak istediğin tüm yükselmiş üstadlar belirsin. Her biri altın, beyaz, mor, saf mavi ışıklarla titreşmeye başlıyor. Bu yükselmiş üstadlar belki senin için Mevlana, belki Pir Sultan Abdal, belki Meryem Ana, belki Şems ya da kendi yüksek benliğin. Ve kalbin çağırıyorsa Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhsal bilinci şimdi çemberin içine adım atsın. Onların etrafında el ele verip ışıktan bir çember oluşturduğunu gör. Bu sevginin çemberi, bu hatırlayışın çemberi, bu yaratımın çemberi. Şimdi tüm bu varlıkların kalbinden çıkan altın ışığın senin kalbindeki ışıkla birleştiğini hayal et. O ışık hepinizin kalplerinden akıyor, enerjisel bedenlerinize yayılıyor. Ve sonra çembere yayılmaya başladığını gör bu ışığın. Bu ışık çemberden de dışarı taşmaya başlıyor artık. Evine, mahallene, şehrine dolduğunu gör bu altın renkli güçlü ışığın. Şimdi gözünün önünde Anıtkabir'i canlandır. Tüm ihtişamıyla, tüm huzuruyla gözlerinin önünde belirsin. Senin kalbinden çıkan altın ışık, atamın kalbinden çıkan ışıkla Anıtkabir'de birleşsin ve tüm yükselmiş üstadların oluşturduğu ışık. Ve bu birleşmeden bir güneş doğsun şimdi. Kocaman, parlak, altın renkli bir güneş. Bu güneşe şimdi izin ver tüm Türkiye'nin üzerinden ışık yağmuru gibi aksın. Her damlasında bilgelik, her damlasında özgürlük var bu güneşin. Her damlasında refah, her damlasında bolluk, adalet ve sevgi.
Hayal et, Atatürk'ün bilinci şu anda ülkenin her köşesine yeniden yerleşiyor. Kadınların kalbine, erkeklerin bilincine, çocukların düşlerine. Onun kurduğu hayaller şimdi senin içinde filizleniyor. O hayaller şimdi çiçek açıyor. Her kalpte, bu topraklarda yaşayan istisnasız her kalpte yeni bir Mustafa Kemal bilinci yükseliyor. Bu ülkede artık çocuklar neşeyle büyüyor. Eğitim ruhu ve zekayı besliyor. Sanat coşuyor. Bilim gelişiyor. Tarım bereket saçıyor. Toprak gülümsüyor. İnsanlar üretmenin ve yaratmanın sevincinde birleşiyor. Birliği yaşıyorlar. Ve her birey kendi içindeki ışığı keşfederek yeni Türkiye'yi yaratmanın mutluluğunu yaşıyor. Tekrar derin bir nefes al ve tüm bu meditasyonu bir niyet cümlesiyle mühürle. Ben her an kalbimdeki ışıkla bu ülkenin yükselişine katkı sunuyorum. Mustafa Kemal'in bilinci bende yaşamaya devam ediyor. Ben yeni dünyanın tohumuyum. Ve bu topraklar artık ışıkla yeşeriyor. Derin bir nefes al. Ve şimdi o altın ışığın ve tüm bu meditasyonun yükselmiş farkındalık durumunun seninle birlikte bir süre daha kalmasına izin ver sessizlikte. Gözlerini açtığında yeni bir dünyaya bakıyor olacaksın sevgili dostum. Çünkü artık sen o dünyayı hatırlıyorsun ve birlikte yaratıyoruz.